Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomda Bybit borsasının AZY listelemesine özel 4 muhteşem etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu etkinliklerden iki tanesi Türkiye'ye özel gerçekleşiyor. Videonun açıklama kısmında bulunan linkten Bybit borsasına üye olduktan sonra gerekli şartları tamamlayarak ödülleri kazanıyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak birinci etkinlikten bahsetmek istiyorum. Türkiye'ye özel olan bu etkinlikte en az 5 dolar değerinde ilk depozit işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor ve bunun karşılığında 50.000 AZY token'lık bir ödül havuzundan yararlanma fırsatı elde ediyorsunuz arkadaşlar. İkinci etkinliğimizden bahsetmek istiyorum hızlıca. Bybit Türkiye Twitter hesabındaki AZY listeleme etkinliğine katılın. Twitter'da bulunan formu doldurun. 600 AZY token kazanacak 50 şanslı kişiden biri siz olun. Katılım formunu da videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bu bahsetmiş olduğum iki etkinlik Türkiye kullanıcılarına özeldi. Şimdi diğer iki etkinliğimizden bahsedeyim sizlere. Üçüncü etkinliğimiz ise etkinlik süresi boyunca Bybit'e 8000 AZY yatırma işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun karşılığında ise 40.000 dolar değerindeki ödül havuzundan pay kazanıyorsunuz. Ve son etkinliğimiz dördüncü etkinlikte etkinlik süresi boyunca spot piyasalarda en az 8000 AZY alım satım işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor ve 80.000 AZY değerindeki ödül havuzundan pay alıyorsunuz arkadaşlar. Ödüller kazanıyorsunuz. Bybit borsasının Türk kullanıcılarına özel birçok farklı etkinliği de bulunuyor arkadaşlar. Twitter hesaplarını takip ederek bu etkinliklerden haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Bybit Türkiye'nin 4 muhteşem etkinliğinden bahsettim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.